Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on dört model Ford C-MAX aracımıza Grundig'in Apple CarPlay ve Android Auto destekli G X üç bin sekiz yüz cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili kısımda bulunan ana üniteyi çıkarıyoruz. Oluşan boşlukları kaplayan özel bir çerçevemiz var. İç standardı da Grundig cihazımızı fit kaplar nitelikte, oluşan fiziki görüntü bu şekilde ortaya çıkıyor. Bu birinci konuydu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapılarını bozmuyoruz. Birebir karşılıklarını kullanıyoruz. Kullandığımız özel bir Can-Bus interface var. Bu Can-Bus interface aracın direksiyon kontrollerinin cihaz üzerinde çalışmasını, bu aracın donanımında otomatik park var. Otomatik park sisteminin çalışmasını yine video içerisinde bu otomatik parkın detaylarını da anlatacağız. Bir eklentimizde geri görüş kamerası, geri görüş kamerasıyla montajı tamamlamış olduk. Geri vites alıyoruz. Aracın otomatik olarak ön park ve arka park sensörleri de devreye giriyor. Kameramız devreye giriyor. Boş ya da ileri vites aldığımız zaman otomatik devreden çıkıyor. Araç on kilometre hızı geçince kendini devreden atıyor. Şu anda hareket etmediğimiz için ilgili park butonuna basıp park sinyal seslerini susturmuş oldum. Bu araçların donanımında iki tür ana ünite var. Birinci ana ünite Sony ana ünite olanlar, Sony C D Radyo yazan yapıdaki. Bu Sony C D Radyo yapıda olan araçların birçoğunda otomatik park sistemi var. Cihazımız otomatik park sisteminde desteklediğini biraz önce bahsetmiştim. Yine video içerisinde paylaşacağız. Otomatik park sistemi olmayan modellerde de yine aynı cihazı, e, uygulayabiliyoruz. Bunun da daha önceki videolarımızda yaptığımız örnekleri de var. Yine video içerisinde bunu da paylaşmış olacağız. Cihazımız entegre ederken ilgili dikkat ettiyseniz ilgili kısımda dörtlü tuşu ve kapı açma tuşlarını da yenilemiş olduk. Çünkü bu çerçevenin hatlarına bu, e, dörtlü tuşu ve yapı oluşmuş oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor ondan bahsetmek gerekirse öncelikle Apple CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı ve kablolu sunuyor. Diğer, e, kullanıcılar için de, isteyen kullanıcılar için de kablosuz aparatlarımızda, stoklarımızda mevcut. Şu anda Apple CarPlay arayüzündeyiz. Spotify'dan bir müzik açarak direksiyon kontrollerini gösterelim.
Son kumandaları, ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri. Direksiyon simidinin altındaki bas konuşu da çalıştırdık. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda gökyüzü açık ve sıcaklık yirmi altı derece.
Gibi kullanıcı artık hem Apple CarPlay'de hem de Android Auto'da gerçek işlevinde bas konuşu da cihazda kullanmış olacak. Cihazımız Apple CarPlay ve Android Auto'yu kablolu sunarken her iki akıllı telefondan ekran yansıtmayı da yapabilir nitelikte. Akıllı telefon ayarlarına girdiğimiz zaman cihazımızda hem Android'den ekran yansıtma da hem de Apple'dan ekran yansıtma da yapabilen pazardaki tek global marka. Pioneer, Sony, Alpine ve Kenwood bu işi yapamıyor. Her iki akıllı telefona ekran yansıtma yapan pazardaki tek cihaz G X üç bin sekiz yüz. Başka neler yapıyor? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte radyo istasyon hafızaları var. yirmi dört adet istasyon hafızayı alabiliyoruz. F M bir ve F M ikide toplam on iki çarpı iki yirmi dört tane istasyon toplamda kayıt altına almış olabiliyoruz. Telefonla görüşme ve telefonla müzik aktarım için Bluetooth altyapısı, harici mikrofonumuzu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesi en üst seviyeye ulaşmış olacak. Global markaların araçlara entegrasyonunda birçok faktör var. Kullanıcının neden bunu tercih etmesi konusunda. E, Apple CarPlay ve Android Auto'yu lisanslı sunuyor cihazlar. Diğer Android cihazlarda maalesef lisans yok. Bunlar lisanslı olarak sunuyor. Aynı zamanda size bu tarz, e, CarPlay ve Android Auto gibi teknolojik nimetleri sunarken aynı zamanda araçtaki müzik kalitesini arttırmak için de birçok detay var. Kullanıcı equalizer'ların haricinde hazır equalizer'lar, hoparlörlere giden D S P zaman ayarı, hoparlörlere giden frekans ayarları, subwoofer ayarlarıyla komple bir müzik altyapısı oluşturuyor. Bu aracın donanımında da amplifikatörler var. Ee, böylelikle üç adet amfi çıkışı mevcut cihazımızda ve dört voltta amfi çıkış değerleri. Yani size hem teknolojik CarPlay ve Android Auto'yu sunarken ve bunu lisanslı sunarken aynı zamanda da müzik altyapısı da oluşturmuş oluyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerasının olduğunu söylemiştik. Geri vites aldığımız zaman aracın park sistemi devreye giriyor. Geri görüş kameramız devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D bir kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Kameranın da konumlandırdığımız kısmını video içerisinde paylaşacağız. Boş ya da ileri vites aldık. Otomatik devreden çıkmış oldu. Tekrar etmek gerekirse aracımız iki bin on dört model Ford C-Max otomatik park sistemli araç, otomatik park sisteminde çalıştırmış olduk. Grundig cihazımızı böylelikle sorunsuz bir şekilde entegre edilmiş oldu.